Dördüncü soru. 4 kuzen olan Hilal, Bilal, Oğuz ve Kerem, kenar uzunluğu 80 cm olan kare şeklindeki bir oyun alanının dört kenarına yukarıdaki gibi dizilmişlerdir. Bu oyun alanına kenar uzunluğu 5 cm olan kare şeklindeki taşları oyun alanında boşluk kalmayacak ve taşlar üst üste gelmeyecek şekilde dizeceklerdir. Taşların arka yüzleri beyaz, ön yüzleri ise bir tanesi kırmızı, diğerlerinin hepsi mavidir. Taşlar beyaz yüzleri gözükecek şekilde rastgele dizildiğinde ön yüzü kırmızı renk olan taşın Hilal'e uzak, Kerem'e yakın mesafede olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Bir tane kırmızı yüzlü var, diğerlerinin hepsi mavi renk demiş. Şimdi ben şöyle düşünüyorum soruyu. Buradaki oyun alanını 4 eş parçaya ayırsam, buradaki şu köşegeni çizdiğimde köşegenin üstünde kalan kısımlar Kerem'e daha yakın, Hilal'e daha uzaktır. O halde yer belirlemesini yaptım. Şimdi sıra geldi kaç tane olduğunu belirlemeye. Şimdi burada bunun bir kenarı 80 santimetreymiş. Ben böyle böldüğümde buralar 40-40 ayrılmış olacak. Peki 40 çarpı 40'lık bir kareye 5 çarpı 5'lik toplam kaç tane küçük kare sığar? Burada büyük alan bölü küçük alan yapıyorum. 40'ı 5'e böldüm 8, 40'ı 5'e böldüm 8, 64 tane. Yani şurada 64 tane kare var. Benim şimdi bulmam gereken şuradaki küçük olan kısımlar, yani şurada ve şurada kaç tane kare var. Burada kendimi garantiye alıyorum. Bunu belirlemek için kendime bir tane kare çizdim. Bunu 8 çarpı 8'lik olacak şekilde parçalara ayıracağım. Saydığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diğer taraftan ayırıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi köşegen üzerindeki kareleri işaretliyorum. Çünkü köşegen üzerindekiler eşit mesafelidir her iki kişiye. Bunların dışındakileri benim almam lazım. Üst tarafındakileri sayacağım. Bunlar şimdi iptal olanlar. Üst tarafı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 tane. O halde hem burada 28 tane hem burada 28 tane olacaktır. Dolayısıyla istenen durumların toplamı 64 artı 28 artı 28'den 120'dir. Peki tamamında kaç tane kare var? Biz bir tane Tam şu 4'te 1'e 64 tane sığdığını gördük. 64 çarpı 4'ten 256. Bu toplam. İstenen durum 120 idi. Tüm durum yani toplam 256. Burada üstü ve altı 8 ile sadeleştirirsem 15 bölü 32 geldiğini görmekteyim. Dolayısıyla cevabım C seçeneği.